Eşek kadar adam.
Hey Songül Şeker, Mehmet Kabul'un suç ortaklarının binadaki suç ortaklarından siz ne anlatıyorsunuz lan? Siz burada oturduğumdan beri, iki bin on ikiden beri. Lan şırfıntı, sen dalga mı geçiyorsun lan orospu? Mehmet Kabul bacısıyla komple İspanya'da yakalandı. Size tarihi eser verdi, size otuz seneden beri dolar veriyorlar. Cayır cayır zıkkımlanıyorsunuz. Banu Çalışkan'ı Kadir Şeker'le birleştirmişsiniz. Adamlar otuz seneden beri çalıntı dolar yiyor. Sırf Almanya'da, Türkiye'de Cumhurbaşkanlarıyla birlikte herhalde organ mafyası, çoluk çocuk işi, pedofil mafya, kokain mafya işi yapıyorlar diye otuz seneden beri şu yaptığınız rezilliğe bak ya. Hı? Söyle bakayım Songül Şeker. <clears throat> Sen hangi orospu savcıya, hakime güvendin? O Merve Koşar'a mı? He? Lan o Merve Koşar benden evlenmek istedi dördüncü ayın beşinde doksan dörtte. Tamam evlenek dedim. Ondan sonra durdu. Bu bizi kaçırmış, bu Srebrenica'daymış, yok Yugoslavlar diyormuş, yok kendi ailesi söylemiş diye. Öyle yok bu kokuyor, yok ben bunu istemiyorum, yok bu bok, yok bu sik, ne bileyim bir şey bir şey diye. Yani Merve Koşar'a mı güveniyorsun Songül Şeker sen? Söyle bakayım. He? Seni zıbıklı orospu seni. He? Kim? Cumhurbaşkanlarına, Cumhurbaşkanlarına küçük çocuk mu veriyorsunuz? Cumhurbaşkanlarına yarağını mı yalatıyorsunuz? dört beş yaşındaki çocuklara yarağını mı yalatıyorsunuz? Herne'deki Spor Federasyonu, Fenerbahçe, Aziz Yıldırım, Ali Akova'yla birlikte. He? Lan Ali Akova zaten Haçi Çakıyan'ın akrabası. Burcu Akova'nın akrabası. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanları bunları nasıl polis, savcı, hakim yapar? doksan dörtte birlikte çocuk sikiyorlardı diye bu kadar korunmaz ki insan ya. Hı? Ben her şeyimi medyaya vereyim. Siz beni o kadar mı enayi belliyorsunuz ya? Akova ailesi, Macedonlular, Fenerbahçe ile Almanya'da, Türkiye'de Cumhurbaşkanlarına çoluk çocuk ticareti yapıyorlar. Ya? Pedofil mafya. Küçük çocuklara yarağını emdiriyorlar. Karıları, erkekleri. Bu Ermeni köpeği var ya Aziz Yıldırım. O işte Abdullah Öcalan'ın suç ortağı. Emine Erdoğan da oradaydı. Ekrem İmamoğlu oradaydı. Herkes İspanya'daydı. Siz kör müsünüz oğlum? Açık açık bana karşı yalan söylüyorsunuz ülke olarak. Lan Türkiye'de hiç doğru düzgün adam kalmadı mı lan? Hep pedofil organ mafyası mısınız siz? Kokain mafya, organ mafya, hırsız, kiliseyi soyan. dokuz bin tane Diyanet polisini öldürdünüz lan göt verenler.
Almanlarla birlikte, Almanların sağcılarıyla. Bak Almanlar bütün sağcılarını sikti de attı, hepsini içeri atıyor. Türkiye'de durmuş öbür ülkedeki öbür ülkedeki cumhurbaşkanların çocuk sikenlerin polislerini çağırmış Türkiye ki bunu alın götürün, bunu alın götürün diye. Siz daha çok beklersiniz. Beni hiç kimse bir yere götüremez. Pezevenk, pedofil göt verenler size. Dediğim gibi ya derhal o şey beni beraat ediyorsunuz. Benim beraat kağıdımı yolluyorsunuz. Bir de bütün dünyayı anlatıyorsunuz. Ben yalnız başıma o Papa Francis'i, bütün cumhurbaşkanlarını kurtardım diye. Ondan sonra bir de bana silahlı, ruhsatlı silah, bir de benim en üst seviye e, komando, en üst neyse işte en üst komandonun da general mı, orgeneral mı neyse onun yardımcısı ya da ne bileyim orada çalışıyorum diye bir hüviyet vereceksiniz. Ondan sonra her şey düzelecek. Yoksa düzelmez. Hayatta düzelmez. Siz Türkiye olarak doksan dörtte üç yüz yirmi dört, dört, dört yüz elli ülkeye darbe yaptınız. Almanlarla birlikte. Almanlar uyandı. Almanlar şimdi toparlıyor herkesi, bütün yalan söyleyenleri. Türkiye'de durmuş yurt dışındaki suç ortaklarını çağırıyor. <laughs> Hangi, hangi organ kokain mafyasını ya da pedofil mafyayı çağırdınız size yardım etsinler diye Türkiye? <laughs> Söyle. Ama çağırın, çok güzel. Siz bilgilendirin onları. Neticede onlar da sizin suç ortağı olarak ortaya çıkıyor. Sonra pat küt götürüyorlar adamları. Esasen ben size bir şey diyeyim. Yaşamak isteyen varsa cezaevine girer. Başka bir şey diyeceğim yok. Siz bilmiyor musunuz? Bütün dünya öyle karar verdi. Ben sizin için diyorum yani. Ben hem Alman vatandaşıyım, hem Türk, hem de Avrupa vatandaşıyım. Yani sırf ülkeyi korumak için bu rezilliği yapıyorsunuz deseniz yalan olur. Çünkü ben de Türk, Alman vatandaşıyım. Siz o millete cumhurbaşkanları kurtaranlarla benle beraber olacağınıza gittiniz teröristlerle beraber oldunuz. Teröristlerin yaptıkları işi de açık açık medyada paylaşıyorum yani. Ha, Aleyna Tilki, Paradise Production. Noldu? Havva Üstel'in orgeneral kurmay başkanlarında adamlar varmış. Hepsi sübyancıymış. Onlara hiç ki onlar en son karar verenlermiş. Bu ne lan? Orgeneral, orgeneral, korgeneral mı ne, sübyancı hiç insan olur mu lan? He? Söyle bakayım. Siz, siz ne için orgeneral, korgeneral oldunuz? Küçük çocuk tecavüz edip onlarla iş yapmak için mi? Utanmıyor musunuz lan siz? Yaşınızdan başınızdan. He? Bu ne biçim orgeneral, korgeneral mı? Son karar verenler. He? Sizin gibi pedofillerin yüzünden bak bütün Türkiye'nin başı belaya girdi. Ya.
Ben mecburum öbür ülkenin Cumhurbaşkanlığına haber etmeye. Çünkü öbür ülkelerin Cumhurbaşkanlarının çocuklarına tecavüz ettiniz. O teca- tecavüz ettiğiniz çocuklar sizi e, şahsi olarak ihbar edecekler. Hem devlet üzerine hem de şahıs üzerine. İşte beni bana karşı yalan söylediğiniz için de iki ülke işiniz iyiye gitmiyor yani. Bütün yurt dışındaki terör örgütleriniz, polis kimlik ya da savcı kimlik verdiğiniz insanlar ya da askeriyede çalışıyor numarası, yurt dışındakilerin hepsi tutuklanacaklar. Çünkü yalan söylüyorlar. Belki de siz öbür ülkelere darbe hazırlığı hazırlıyorsunuz. Olabilir. Ben her şeyi medyaya vermem lazım. Türkiye'nin, Almanya'nın işi bitmiş. Çünkü beni yargıladınız. Diyorum ya, akıldan noksan insan beni yargılar. Başka hiç kimse.